Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz çocuklar. Şimdi annenizle ilgili, ilgili bilgileri bilmeye çalışacaksınız.
O ben hemen bilirim, bu çok kolay.
Aynen.
<laughs>
Çok zor.
Hadi.
Asıl, bence daha zor ama bilmiyorum. O zaman soruyorum. Annenizin yaşı kaçtır?
O çok kolay.
Herkes yazsın, söylemeyelim birbirimize. Birbirinize de bakmayın. Cevaplarınız aynı olabilir, belki farklı olabilir. Belki biriniz yanlış biliyordur, yanlış yönlendirebilir.
Benim bir kıt daha annem önlemiş olabilir.
Bir, iki, üç. Çevirin bakayım.
otuz bir.
otuz beş.
Oha, babam benim otuz beş yaşında değil.
<laughs> Ve <laughs> maalesef ikiniz de bilemediniz.
Kaç?
Anneniz daha otuz yaşında.
Oha.
<laughs>
Anne babam bile otuz beş yaşında değil. Bu ne yazmış böyle? Babam benim otuz üç yaşında.
Ve ikinci soruya geçiyorum. Annenizin en sevdiği yemek nedir? Söylemeyin, yazın. Birbirinize kopya vermeyin. İkiniz de yanlış biliyor olabilirsiniz.
Aha buldum. Sil bunu.
En sevmediğim yemektir annemin en sevdiği yemek.
<laughs>
Annem yazık lan.
Tamam, benimki bitti.
En sevdiği yemek. Tamam.
Ablam benim aynısını yazdı galiba.
Hayır yazmadım.
Tamam.
Bir, iki, üç çevirin.
Lahana.
Sen burası.
Pırasa.
En sevdiğine mi yazdın?
Hmm.
Anneniz ne söylemiş olabilir? Bir, bir ipucu, ipucu vereyim mi?
Dur dur. Ne?
Ver.
Hani onsuz yemişsiniz ve onu bırakmamışsınız. Hatırladınız mı?
Tavuk ya.
Hayır.
Balık.
Söylüyorum.
Et, kanat.
Pizza.
Pizza sevmiyor annen ya. Annem ev yemekleri sever.
Her şeyi sever anne.
Hatta tüm yemekler yazsaydım daha mantıklı olurdu.
O zaman <laughs> üçüncü soruya geçiyorum. <laughs> Ben bunu bilebileceğinizi düşünüyorum ama iki kişi arasında kalabilirsiniz.
Sıfır sıfır.
Aynen.
Annenizin en iyi arkadaşı.
Aa, buldum.
Çünkü o da söylerken iki kişinin ismini söyledi. Ama sadece birini söylemesini istediğim için sonra birinde karar kıldı.
Buldum. Bitti.
Çok yakın görüşüyorlar birbirlerine arasında.
<laughs>
E ben de ben onu ben onu yazdım.
Ben bir tane daha yazacağım ama.
Hayır, bir tane yazacaksınız.
E ben onu yazdım ama. Ablam ablam da aynı şey yazdı.
Evet iki tane yazdım ama olsun.
Bir tanesini, bir tanesini söyleyeceksin.
Ben tek... Evet bir tanesi.
<clears throat> Tamam.
Derya.
Derya.
Naya, diğeri neydi Öykü?
Yadigar yazmıştım.
<laughs> Evet, <clears throat> söylüyorum. İkiniz de doğru bildiniz.
Yeah.
<laughs> Ve annenin ikinci en iyi arkadaşı da Yadigar'mış. İkisi arasında kaldı.
Evet ben de onu tahmin.
<laughs> Ama birinde karar kıldı.
Ben Derya.
Ve dördüncü soruya geliyorum. Annenizin kilosu nedir?
Oo.
<laughs>
Şimdi bunu
Ay. Tamam bitti. Bayağı çoktu.
Bir, iki, üç çevirin.
Ben direkt altmış beş.
altmış beş.
<laughs> Çok yaklaştınız ama değil.
altmış dört mü altmış yedi mi? Ha.
altmış altı.
Ya.
<laughs>
Anne o kadar verdim mi be? Aldın mı be? Yazık.
Ve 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 diğer soruya geçiyorum.
Hmm.
Annenizin ayak numarası nedir?
Onu biliyorum.
Emin misin?
Evet biliyorum.
Tamam hadi Kayra.
Aa buldum.
Hiç büyümez ayaklar annemin. Direkt yazdım.
Tamam.
Bir.
Dur dur ben yazmadım.
Ben adını bilmediğim bir şey. Nasıl bir sayıysa.
Mesela otuzdan başlayarak
otuzlarda bir şey.
kırka kadar gidiyor ayak numarası.
Aa.
Ayakkabı numarası.
Tamam hadi.
O zaman en yakın cevap.
Başlayalım. Ben yazdım çoktan. Hayır benimki yanlış.
otuz dokuz.
Bir, iki, üç çevirin.
Kesin, kesin benimki yanlış çıktı.
otuz yedi ya da. Ben otuz sekiz dedim.
Kaç yazdın?
İşte bunu attım kafadan.
Kararımı değiştirdim, otuz sekiz dedim. İkisinin arasında kaldım.
Bir tane son kararını söyle. otuz dokuz mu? Diğeri neydi? doksan beş mi?
otuz yedi ve otuz. Ama ben otuz sekiz yazdım.
Ben böyle. Annemin ayak numarası kesin bu çıkar.
Kaç?
elli üç.
iki bin beş mi? Hayır, annenizin ayak numarası otuz sekiz. <laughs> Evet. Söylüyorum diğer soruyu. Annenizin en sevdiği renk nedir? Söylemeyin birbirinize, yazın.
Ne lan? Ne seviyorsun?
Tamam bitti.
En sevdiği renk.
Ben bayağı renk yazdım.
Kesin yanlış.
Ben, ben, ben bayağı renk yazdım.
Bir tane yazacaksın.
Tamam. Bir tane yazdım ama iki. Onlardan sekiz tane.
Tamam. Kayra ilk sen söyle.
Gökkuşağı renkleri.
Sen?
Ma ay siyah
Herkes son kararı mı?
değil.
Evet.
Ben bebek mavisi.
Herkesin son kararı mı?
Evet.
Ne dedin?
Mor.
Mor. <laughs> Mor mu dedin?
Evet mor dedim.
Sen?
Ben gökkuşağı renkleri.
Gökkuşağı renkleri diye bir renk yok. Başka bir renk söylemek zorundasın.
Ee, kırmızı diyorum.
Sen kırmızı diyorsun.
Aynen.
Sen mor diyorsun. Son kararınız.
Yanlış.
İkinizinki de yanlış.
Yani neydi?
Neydi?
<laughs> Öykü çok üzüleceksin ama annenin en sevdiği renk siyah.
Ya ya ya.
Ve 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 son sorumu soruyorum.
Ama burada yazılı bak.
Ama onu söylemediniz. Son kez sordum. Son soruyu soruyorum. Annenizin en kızdığı şey nedir?
Buluyor, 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 buluyor.
Son soru. Bu sorudan sonra videoyu bitiriyoruz. Tamam. Bir, iki, üç.
Tablete bakmak.
Söyleyin.
Kavga etmemiz.
<laughs>
Ya onu doğru yaptı.
Ve ikinizden biriniz doğru bildiniz.
Kayra.
<laughs> O da annenizin en kızdığı şey kavga etmeniz.
Evet, evet.
<laughs> Bu yüzden e, cevaplara baktığımızda
Kayra kazan. Hayır ama bir bir oluyor.
eşit oluyor. Ve günün kazananı yok. Kardeş kazandı, dostluk kazandı. Hadi sarılın.
Ama öbürkünde ben kazanmıştım.
Yok, öbürkünde de aynıydı.
İki bir de onda.
Yo, iki iki.
Evet Kayra birdi, ben iki.